Bakan Fahrettin Koca'dan Kadir İnanır'ın sağlık durumuna ilişkin açıklama. Usta sanatçı Kadir İnanır Beykoz'daki evinde hastaneye kaldırılmış ve ameliyata alınmıştı. Ameliyatın ardından Kadir İnanır entübe edilmişti. Kadir İnanır'ın sağlık durumuna ilişkin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklama yaptı. Yeşilçam usta oyuncularından Kadir İnanır 24 Mart Pazar günü Beykoz'daki evinden hastaneye kaldırılmıştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca usta sanatçının sağlık durumu ile ilgili sosyal medya hesabından açıklamada bulundu. Bakan Koca şu ifadeleri kullandı. 24 Mart Pazar günü Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne acil servisine getirilen Kadir İnanır tıkalı olan beyin damarı açıldıktan sonra uyutularak yoğun bakımda gözlem altına alınmıştı. Sayın İnanır bugün saat 20 itibariyle uyandırılmış fakat vücudu bunu henüz tolere edemediği için entübe durumundan çıkarılamamıştır. Motor hareketleri başlayan ve genel durumu iyiye giden hastamızın tedavisine yoğun bakımda devam ediliyor. Uyandırma süreci sürüyor. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.